Efendim sizleri sevgiyle selamlıyorum. Bugün yepyeni bir programla karşınızdayız. Bugün çok kıymetli bir misafirimiz var. Anadolu'dan İstanbul'a gelip, sonra İstanbul'dan İngiltere'ye gidip başarılı bir şekilde orada hayatını idame eden bir konuğumuz var. Mahmut Bozdemir bugün misafirimiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Ben Mahmut Bozdemir. 2003 yılında üniversiteden mezun olduktan sonra dil geliştirmek için yurt dışına çıkmak istedim. Seçenekler arasında Amerika veyahut da İngiltere vardı. İngiltere yakın olduğu için, hani ulaşımı rahat olduğu için İngiltere'ye gittim. 3 ay kaldım. Kursumda 3 aylık kursum bitti. Bir 3 ay daha fazladan kaldım. Türkiye'ye geri döndüm. 3-4 ay da burada kaldım. Yapamadım. Orası biraz daha cazip geldi bana. Yaşam standartları. Tekrar geri gitmeye karar verdim. Başvurdum, vizem çıktı. Bu sefer de orada kalmak zor. Öğrenci olarak yaşamak çok zor. Çünkü haftada 20 saat çalışma şansınız var. Başka yok. Çalışamazsınız. Ve kaçak çalışmak zorundasınız.
Öğrenciyseniz 20 saatten fazla resmiyette çalışamıyorsunuz.
20 saat. O zaman 20 saatte, şu an ne kadar olduğunu bilmiyorum. O zaman 4.5 pound'tu saat ücreti o zaman.
Şu an bir restoran işletiyorsunuz. Aynı zamanda trafik eğitmenliği yapıyorsunuz profesyonel anlamda.
Evet. Evet.
Nasıl gelişti hikayeniz?
Dedim ya 20 saat limit var. 20 saatten sonra çalışamazsınız. Çalıştığınız zaman da diken üstündesiniz. Yakalanırsanız dışarı atacaktır sizi. Deportation diyeceksiniz. O zaman Ankara Anlaşması vardı. Konuşuluyordu. Kimse inanmıyordu. Herkes evlilikle işte oturum almaya çalışıyordu. Birisini bulayım, evleneyim onunla. Ben inandım. Kendim gittim, başvurumu yaptım. İngilizcem de iyiydi o zaman. Yani halen iyi. Gençken biraz daha iyisiniz. Çünkü gençken öğrenilir. Gençken kazanırsınız. Ufak bir araştırma yaptım. O zaman internet şartları o kadar iyi de değildi. Bu akıllı telefonlar biliyorsunuz yoktu o zaman. Bir internet kafede oturdum. Nasıl ki burada eskiden ülkemizde internet kafeler vardı, hatırlıyor musunuz? Hatırlar mısınız?
Gayet iyi hatırlarım, halen var kısmi olarak.
Halen var.
Evet.
Kısmi olarak var. Orada da aynısı vardı. 2011'den sonra bu iPhone'ların çıkmasıyla birlikte bu teknoloji atlamaya başladı. Bir araştırma yaptım. Evet, Ankara Anlaşması var. Şartları çok açık. Kendi işini yapacaksın. İstersen bir berber dükkanında bir tane koltuk kiralayabilirsin. İstersen muslukçuysan bir tane araba alırsın, üstünde ben muslukçuyum yazıyorsun. Çalışabilirsin. Hiç başkası için çalışamazsınız ama. Kendi işinizi yapacaksınız. Bana mantıklı geldi. Dedim ne yapabilirim? O zaman broşür dağıtıyordum kebap dükkanları için.
Reklam işi.
Reklam işi.
Evet.
Çok zor. Yürü babam yürü. Akşam sabah sabah 7'den akşam 7'ye kadar. Taneyle dağıtıyordum.
Para kazanmam lazım ya. Saat ücreti yok taneyle. Bu işi yapmaya karar verdim. Onlar için de çalışmaya, o broşürü dağıttığım dükkanlar için de çalışmaya başladım. Bir dükkanı açmak için ne kadar para gerekiyordu işte onu da hesapladım. 2-2,5 yıl çalışırsam dürüst bir şekilde, iki işte tabii. Bir işte değil, iki işte. O dükkanı açarım dedim. 2 yıl çalıştım. 2 yılın sonunda yer buldum. Yani akşamleyin eve gelip de yattığım zaman yani uyumak için değil. Yani hani bazı insan kafasını yastığa koyar da uyumaya çalışır ya. Ben kafamı yastığa koyduğum zaman sanki fişimi çekmişler. Bir elektronik eşyanın fişini çekersiniz ya biter aynı şekilde.
Evet. Şimdi bunu şunun için soruyorum. Şimdi Avrupa'ya gitme merakı, isteği çok fazla var Türkiye'de. Özellikle son zamanlardaki işte dövizin biraz daha Türk lirası karşısında değer kazanmasıyla beraber bu daha cazip geliyor insanlara, haliyle de gelecektir.
Evet.
Fakat bu zorlukları insanlar çok düşünmüyorlar. Siz bunu birebir yaşadığınız için şu an hali hazırda Ankara Anlaşması yok. Mesela İngiltere'ye gelmek isteyen birisi şu an hangi koşullarda gelebiliyor?
Yok, bitti.
Güncel halini soracaksak.
Yani tam anasıyla bilgim yok ama bildiğim yok.
Ama eski sizin gittiğiniz şartlarda şu an kabul yok.
Yok, yok.
Doğru mu?
Bizim zamanımızda çok kolaydı.
Varsayalım birisi bir yolla geldi. İş bulma imkanı nasıl? İmkanlar nasıl?
Sıfır. Çalışma izniniz yoksa iş bulamazsınız. Hiç kimse vermez iş. Eskiden driving ehliyetle işe giriliyordu. Şimdi o kabul olmuyor. Pasaportunuzu veya da oturum kağıdınızı görmeleri lazım bir işe girmeden önce. Orada yazıyor. Çalışır veya da çalışamaz. Net. Öğrenciyseniz şimdi şu sıra yanılmıyorsam öğrencilerde çalışma izni yok.
Siz şu an başladınız, kendi iş yerinizi işletiyorsunuz.
Evet. Evet.
O hikaye yarım kaldı. Siz artık orada bir işveren durumundasınız. Sizin hikayenize dönecek olursak 2 sene çalıştınız, dişinizi sıktınız, sonrasını anlatır mısınız?
2006 yılından bu yana, evet. 2006 yılından bu yana ben iş veriyorum insanlara. 3 dükkan kapattım.
Yani gittiğinizden 3 sene sonra iş sahibi oldunuz ve insanlara istihdam sağlamaya başladınız.
Evet. Evet. İş yeri sahibi. Evet. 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 3 defa dükkan kapatmak zorunda kaldım. Hani sistemi bilmediğim için bizim hani gene kendi insanımızın atmış olduğu kazık diyelim buna. Dükkanı size veriyor ama dükkanda sıkıntı var. Bilmiyorsunuz sıkıntının ne olduğunu.
Evet.
Ya vergi borcu var, ya işte elektrik gaz faturalarını ödememiş, ya dükkan mülk sahibi şey vermiş, yasal uyarı vermiş. Şu tarihten sonra çıkıp gitmek zorundasın.
Siz de bunları bilmediğiniz için yine orada bizim insanımız tarafından kandırıldınız yani kısmi olarak ve kapatmak zorunda kaldınız.
Bilmediğimden dolayı evet, evet, evet.
3 defa mı kapattınız?
3 defa. Bir tanesinde iş yapamadım.
İki tanesinde de, bir tanesinde de hepsi
Hepsi pizza hizmeti mi veriyordu?
pizza, kebap, evet pizza. Çünkü
Pizza, kebap. Programdan önce kısmi olarak konuşmamızda belirttiğiniz gibi bir girişimde bulunmuşsunuz ama şartları yokladıktan sonra tekrar ileri bir tarihe mi ertelediniz şubeleşmeye gitmede Türkiye'de?
evet, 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 evet. Bu sene asıl amacım buydu. Dükkanı da buldum. Hani lokasyon çok iyi bir lokasyonda dükkan buldum. Yani biz bu diğer uluslararası şirketlerle biz baş edemeyiz.
Yani markalaşmış diğer pizza markalarıyla rekabet edemeyiz.
Markalaşmış. Evet, Domino's, Pizza Hut. Evet. Bunlarla diyor rekabet edemeyiz.
Peki tam da bu noktada sizin şu an orada hali hazırda başarılı bir şekilde yürüttüğünüz bir işletmeniz var, bir markanız var, Pizza Hot dediniz değil mi?
Evet, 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 evet.
Sizi bu diğer bildiğimiz markalardan ayıran, sizi orada tercih sebebi kılan farkınızı anlatabilir misiniz?
Cömertliğim. Bizim cömertliğimiz. Bizi insanlara verirken hani o pizzayı her şeyden önce hamurun kalitesi. Günübirlik hamur yapıyoruz. Franchisingler onlar bir merkezde yapılıyor. Kendilerine gönderiliyor donmuş bir şekilde. Onu çözüp öyle satıyorlar. Ve katkı maddesi çok fazla. Bunun bilincinde olan İngilizler genellikle bizlere, Türkiye'liler tercih ediyor. İtalyanlar da değil.
Yani taze bir şekilde yapılmış, malzemesi daha doğal, her şeyiyle buzluktan çıkarıp servis edilen bir pizza değil, bizzat açılarak malzemeleri daha bol şekilde katılarak değil mi?
Tabii biz Türkiye'liler, evet, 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 evet. Ve aynı şekilde buradaki franchising yapan pizza şirketleri de, burger şirketleri de kimsenin bir şefe ihtiyacı yok, aşçıya ihtiyacı yok içeride. Zaten her şey orada. Sadece üzerine malzemeyi döküp satıyor. Fırından geçirip satıyor insanlara. Ve burada niye biz başarılı olacağız? İngiltere'de ben helal pizza yapıyorum. Helal pizza nasıl olur? Helal pizza işte hani bizim İslam değerlerine göre helal. Domuz etinin olmadığı.
Helal sertifikasıyla şu an orada pizzayı su satıyorsunuz, imal ediyorsunuz.
Satıyorum. Evet. Ve bizden o pizzayı alan İngiliz vatandaşları bizim domuz satmadığımızı biliyorlar.
Şimdi bu durumda Türkiye'den oraya turistik gezilere gelen, İngiltere'ye gelen insanlar da sizi bulmak isteyecektir muhakkak.
Evet.
Tam olarak bölgenizi bir daha paylaşır mısınız?
Başta göz üstüne.
Neredesiniz tam olarak İngiltere'de?
Lincoln bölgesindeyim. Lincoln bölgesinin Grantham kasabasında yaşıyorum. Isaac Newton'u bilen varsa, yer çekimi kuvvetini bulan şahıs, onun köyünde yaşıyorum.
Evet.
Sadece Türkiye'liler değil ama internette bizim helal olduğumuzu bilen, otobanda geçerken bir son
Onun yaşadığı kasaba. Restoranınızın tam ismini paylaşır mısınız?
Pizza Hut.
Pizza Hut.
Evet.
Şu an hali hazırda bölgenizde tanınıyorsunuz, tercih sebebisiniz, şubeleşmeye de gideceksiniz inşallah.
Evet. Evet.
Bu işe merakı olan, bu konuşmalarımızı izledikten sonra franchise olarak sizinle irtibata geçmek isteyen insanlar, Türkiye'de şubeleşme noktasında onlara ne tavsiye edersiniz? Nasıl bir işbirliği düşünüyorsunuz ve Türkiye'de şu an evet İstanbul'da iyi bir pazar var. Türkiye genelinde de güzel bir pazar var. Avrupa ile karşılaştırınca, İngiltere ile karşılaştırınca Türkiye'deki imkanları nasıl değerlendiriyorsunuz? Ticari imkanları, pazarı.
Çok fazla. Burada insanlar çok kazanıyor. İngiltere'de şöyle bir örnek vereyim size. Bir direğe tırmanmaya çalışıyorsunuz. İngiltere için söylüyorum bunu. Avrupa'nın diğer ülkelerinde bulunmadım. Kanca takmışlar size, böyle aşağı doğru çekiyorlar. Yukarı çıkmanıza müsaade etmiyorlar. Burada ise tam tersi. Devlet bütün imkanlarını seferber etmiş. Sizi böyle alttan kaldırıyor yükselmeniz için.
Yeter ki iş yapın.
Yeter ki iş yapın. Ama dürüst olmak lazım burada. Yani insan, kişi kendisine dürüst olmak zorunda. Bizimle hani iş yapmak isteyenlerin öncelikle bir inanması lazım. O inancı görmem lazım o insanlarda.
Yani şunu rahatlıkla söyleyebilir miyiz? Türkiye'de iş pazarı çok daha geniş ve çok imkanlar var.
Evet.
İyi bir pazar var.
Evet.
Ama işbirliği noktasında güvenilir ortaklara ihtiyacınız var. Doğru mu?
Doğru. Güvenilir. Da helal, helal yemek sektöründe olmak isteyenler için geçerli bu.
Peki sizin helal sertifikanız bütün dünyada geçerli olan bir sertifika değil mi?
Geçerli. Evet. HMC. Halal Food Certificate diyoruz biz ona.
Yani bu bizi izleyenlerimize ciddi bir ipucu aslında ve iş imkanı. Bunu duyurmuş olalım.
Yani HMC dediğim olay da bir kuruluşa para ödüyorsunuz. O insanlar da sizin dükkanınıza herhangi bir zamanda baskın yapabiliyor.
Sürekli denetleniyor bu.
Tabii geliyor, içeri giriyor.
Güvenilir.
Nereden alışveriş yapmışsınız? Bütün faturalarınızı görüyor. Her paketin üzerinde hangi üründe ne kullanılmış ve helal sertifikası var mı yok mu onları da araştırıyorlar. Evet.
Evet.
Yağına, tabii yağına kadar.
Biz İngiltere'ye geldiğimizde o zaman gönül rahatlığıyla gelip yemek yiyebileceğimiz bir mekanımız var artık.
Bir kişi. Evet. Her tarafta. Ya İngiltere'de var. Adamlar yapıyor.
Şu an şirketinizi geliştirmek için, daha ileriye taşımak için hedefleriniz neler?
İslam ülkeleri.
Bizim ülkelerimizde helal güvenilir çok az yer var. İnsanımız çok iyi.
İslam ülkelerinde franchise sistemiyle şubeleşmeye gitmek istiyorsunuz.
Evet.
Doğru mu?
İnşallah, evet.
İslam ülkelerinde şubeleşmeye gitmek istediğinizi söylediniz.
Evet.
İnşallah bu en güzel şekilde gerçekleşir. Çünkü helal sertifikasıyla hizmet veren bir işletmenin sahibisiniz.
Evet.
Şunu merak ettim. Pizza Hot dediniz. Şimdi uluslararası iş pazarında bildiğimiz bir marka var. Pizza Hut, Hut diye yazılıyor Türkçe. Bununla isim benzerliği noktasında bir izleyicilerimiz karıştırmasınlar. Sizin markayı tam olarak anlatabilir misiniz?
Evet, biz Pizza Hot, acı manasında, acı pizza. Evet, o ile yapılıyor.
Evet.
Onlar hat, şapka.
Türkçe olarak Pizza Hot olarak yazılıyor.
Şapka. Hot, evet. Evet, Pizza Hot olarak yazılıyor. Aslında birazcık hani işe başlarken hani insanlar halen bizi Pizza Hut olarak biliyor. Orada da aynı şekilde. Benim bulunduğum kasabada o Pizza Hut da yok. Hem benim için ekstradan bir getirisi oldu. Aynı zamanda kulağa da hoş geliyor. Pizza Hot, acı pizza. Evet.
Gayet iyi.
İslam ülkelerinde niçin açmak istiyorum? Ben birçok İslam ülkesinde bulundum. Tabii başta Mekke, Medine olmak üzere. Maalesef hepsinde aynı. Aynı sıkıntıyı yaşıyoruz.
Yani bildiğimiz markalar var.
Evet, başka da yok. Diğer olanlar da göremiyorsunuz.
Bu bildiğimiz markalarda helal sertifikası var mı?
Yani bu işte o asmamışlar onlar.
Yok o zaman.
Yok. Bence yok.
Yani o zaman ciddi bir pazar açığı var şu anda.
Ya ben düşünün.
Gerçekten özellikle İslam ülkelerine hizmet noktasında helal sertifikası olan ve kalite olarak da beğeni noktasında kendisini kanıtlamış bir markanın bu pazara girmesi çok iyi olur.
<coughs> Özür dilerim. İnşallah. Çok umutluyum.
Bunu özellikle bu işe merakı olan izleyicilerimize hatırlatıyoruz.
Evet.
İşbirliği noktasında ciddi bir imkan tanıyorsunuz aslında, sunuyorsunuz.
Yani aslında birazcık da helal satmak çok zor. Dürüst olmanız lazım. Nasıl zor?
Şimdi dürüstlüğü, güvenilirliği konuşmamız içerisinde son derece belirttiniz.
Evet.
Üç tane iş yerini biraz tabii kandırılmış olarak başladınız. İşte süreçler yaşadınız.
Evet.
Ticarette herhalde en çok vurgulamak istediğiniz üç kelime desek dürüstlük, güvenilirlik, işini güzel yapmak diyebilir miyiz?
Dürüstlük, dürüstlük, dürüstlük.
Bunun altını çiziyorsunuz.
Tabii muhakkak yani çalışmak çok farklı bir şey.
Yani çaba olmadan bir şey sahip olamazsınız. Babanızdan kalan para olsa dahi biter o.
Konuşmanın başında ikinci bir işten bahsetmiştiniz.
Evet.
Yaklaşık 2 sene boyunca çift işte çalışmışsınız.
Evet. Evet.
Şu an merak ediyorum, halen ikinci işiniz var mı?
Var.
Anlatır mısınız nedir?
Bu biraz keyfi oluyor hani. Kendimi geliştirmek için süre. 2010 yılında öğretmen oldum. İnsanlara araba sürmeyi öğretmeyi öğretmen oldum. Driving instructor. Kazancı olmadığı için tekrar eski işime geri döndüm. Ama bu arada boş zamanlarımda da bu işi yaptım ara ara. Halinde yapıyorum. Keyfi olarak yapıyorum.
Yani halen ikinci iş olarak biraz hobi gibi severek yaptığınız trafik öğretmenliği diyebiliriz herhalde, sürüş öğretmeni.
Evet. Evet. Hobi gibi. Evet. İnsanlara araba sürmeyi öğretiyorum.
Faydalı oluyor mu? Çok insana vesile oluyor musunuz? Bir de şu an Türkiye'de ehliyeti olup da oraya gelip orada yaşamaya başlayan insanlar buradaki ehliyetle ne kadar araç kullanabiliyorlar?
Bir yıl.
Bir yıl.
Bir yıl.
Bir sene sonunda oradaki kurallara göre tekrar ehliyet mi almaları gerekiyor ya da yenilemeleri mi gerekiyor? Bunu da anlatır mısınız?
Ehliyetleri geçersiz oluyor. Yani sıfırdan ehliyet almaları gerekecek. Basit orada aslında. Çok basit ehliyet almak. Bir yazılı sınavı geçeceksiniz. Bir de direksiyon sınavı.
Yazılı sınav ve direksiyon sınavı.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Artık programın sonlarına geliyoruz.
Evet.
Bizi izleyen gençlerimize, özellikle İngiltere'de yaşamak isteyen ki şu an sadece genç de değil, Türkiye'de gerçekten yurt dışında yaşamak isteyen, özellikle Avrupa ülkelerinde yaşamak isteyen çok fazla insan var. Ailecek oraya gelip oraya yerleşmek isteyen insanlar var. Neler aktarmak istersiniz? Olumlu taraflar, olumsuz taraflar ya da gelmek isteyenlere neler söylemek istersiniz?
Olumsuz tarafı dil bilmiyorsunuz. Lalsınız. Konuşulanı anlamıyorsunuz, sağırsınız. İçinde bulun, yeni gittiğiniz ülkede tanımadığınız için körsünüz.
Hem konuşamıyorsunuz, hem duyamıyorsunuz, hem göremiyorsunuz.
Evet.
Nasıl yaşayacak, nasıl tutunacaklar bu insanlar?
İşte bunun zorluklarını bir 3 ay, 6 ay çekecekler.
Yani dil bilmeden kesinlikle tavsiye etmiyorsunuz.
Yo gitsinler. Yani ülkeyi görmek çok güzel. Başarılı olması,
Ama yaşamaya gelince çalışması gerekiyor. İş bulabilecekler mi?
yani çalışmak, kusura bakmasın kimse. Çalışmadan olmuyor abiciğim.
İş bulabilecekler mi?
Çalışmak, çalışma.
Mesela dil bilmeden, siz az önce dediniz ki iş bulmakta sıkıntı var dediniz.
İş bulurlar. İş bulmakta şöyle sıkıntı var. Hani gidip de bir tabii çalışma izni, bu muhakkak çalışma izniniz olması gerekiyor.
Çalışma izninin olması gerekiyor.
Hani kaçak da çalışırsınız ama şartlarınız çok kötü. Çok ağırlaşır. Çok az paraya çalışmış olursunuz.
Ama resmi olarak geldiğiniz zaman hani niye Avrupa'yı düşünüyoruz ki? Bakir bir Afrika var elimizin altında.
Evet.
Afrika'ya gidecek olan bir insan emin olun Avrupa'daki insandan daha çok para kazanacak. Eğer amaç para kazanmak ise. Avrupa'da herkes asker gibi yaşıyor.
Kurallar çok keskin.
Çok keskin. Herkes için geçerli. Kurallar herkes için geçerli. Trafik kuralları değil mi? Burada aynı levhalar bizde de var. Aynı kırmızı ışık bizde de var. Orada geçtiğin zaman kırmızı ışıkta ehliyetin 4 parçadır. Birini alırlar senden. Bir de mahkemeye gönderirler seni. Hani sen bu ışığa geçtin ama niye geçtin sen bunu? Bilerek mi geçtin? İşin mi vardı? Yani gerçekten acil bir durum mu vardı burada? Yoksa sarhoş muydun?
Yani cezaların çok caydırıcı nitelikte olması.
Bütün cezalar öyle. Yani bir insan,
Şimdi bir taraftan avantaj, bir taraftan dezavantaj mı?
ya biz insanız değil mi? Kavga ettiğimiz anlar oluyor değil mi?
Muhakkak.
Kavga ediyorsun. Orada insanlar kimse ayırmaz.
Bırakın kavga etsinler mi?
Bırakın kavga etsinler. Kavga edeceksen diyor, <laughs> ayıracak kimse bakmayın. Ve orada genelde insanlar kavga için ellerini kullanırlar. Kimsede silah olmaz. Silah olmaz insanlarda. Bir, insanlar polis gibi davranıyor Türkiye'de. Sokakta olsun, araba sürerken olsun, restoranda olsun polislik yapıyor. Ya bir insan hani istem dışı öksürebilir, istem dışı bağırabilir. Sen orada ona sus deme hakkın yok. Onun ne yaşadığını bilmiyoruz biz.
Dediğiniz Türkiye'de.
Türkiye için söylüyorum tabii.
Evet.
Yani susturuluyorsunuz hemen. Bir şey oldu ama o insanın hayatını biz bilmiyoruz değil mi? Her polis olmayı bırakmak zorundayız. İnsanların hayatlarına karışmamak zorundayız.
Yani insanların birbirlerine daha saygılı, daha nezaketli, daha hoşgörülü olmasını istiyorsunuz Türkiye'de.
Tabii. Evet. Şu sırada bizim ülkemizde günaydın, selamun aleyküm olayı doğmuş ya. Hani ben selamun aleyküm diyorum insanlara. Karşı taraf günaydın diyor. Günaydın diyorum. Ne olmuş? Ya sokaktan akrabalar kendi aralarında selamlaşmayı bırakmış. Camide namaz kılıyoruz. Kimse kimsenin gözünün içine bakmıyor.
Şimdi ben de bir süre Avrupa'da yaşadım, İsviçre'de yaşadım.
Evet.
İsviçre, Almanya, Almanca konuşulan bölgelerin tamamında, yani bölgeye göre lehçeler değişiyor ama işte Grüß Gott, Grüezi, yani Türkçesi Allah'ın selamı üzerine olsun.
Günaydın.
Bildiğimiz selamun aleyküm.
Evet.
Şimdi çok yaygın bu. Birine karşılaştığınız yabancı da olsa selam vermezseniz bu bir nezaketsizlik olarak görülüyor.
Onu da evet, böyle böyle.
İngiltere'de de böyle mi?
Onu bırakın, sokakta biz kendi ailemizin içindeki bireylere küsmüşüz.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize tavsiye ettiği selamı aramızda yaymak, selam vermek, selam vermek sünnet, almak farz. Bunu çok güzel uyguluyor Avrupa. İnşallah biz de en güzel şekilde uygularız diye ümit ediyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Son bir mesajınız varsa onu alalım, sonrasında vedamızı gerçekleştirelim inşallah.
İngiltere yolunuz düşerse beklerim. Grantham Pizza Hut'a.
Bir pizzamızı denemiş olursunuz. İnşallah bazen insanlar benden tavsiye bekliyorlar ya. Ben diyorum ki mutlu olmaya çalışın. Mutlu olmaya çalışın. En küçük rızık paradır.
Gülümsemek sadaka.
Evet.
Bol bol tebessümü dilimizden, efendim yüzümüzden düşürmemeliyiz.
Evet.
Efendim Anadolu'nun bağrından çıkıp Avrupa'ya gitmiş, yaklaşık 20 yıldır İngiltere'de yaşayan, orada kendi işini kuran, başarılı bir şekilde orada bizi temsil eden Mahmut Bozdemir'i, iş insanı Mahmut Bozdemir'i bugün misafir ettik. Pizza Hot'un efendim sahibi.
Hot.
Yolunuz İngiltere'ye düştüğünde gidip gönül rahatlığıyla restoranında yemek yiyebileceğimiz, pizza yiyebileceğimiz bir işletmenin sahibi. Kendisine çok tekrar çok teşekkür ediyorum misafirimiz olduğu için.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Orada efendim size başarılar diliyoruz ve franchise sistemiyle inşallah bu hizmetinizi İslam ülkelerine ve Türkiye'ye de taşımanızı gönülden, yürekten destekliyoruz, diliyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederim. İnşallah.
Efendim bizlere eşlik ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizin de Mahmut Bozdemir gibi başarı hikayeniz varsa, bizimle paylaşmak istediğiniz bir hikayeniz varsa lütfen bize ulaşın. Bunun için YouTube sayfamız üzerinden bize ulaşabiliyorsunuz. www.ahmetakifyilmaz.com web sitemiz üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Tekrar sizlere eşlik ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi yüreğinizin sahibi Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın.